Selamlar arkadaşlar, ben Serdar. Panormos Tattoo YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerden gelen sorular üzerine bugün beyaz boyalarla ilgili biraz bilgilendirme yapacağım. Beyaz boyalar nedir? Beyaz boya alırken nelere dikkat etmek gerekir? Hangi markayı tercih etmeliyim? Hangisini almalıyım? Üzerindeki isimler neyi ifade ediyor? Bunlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şu an sadece Radiant ve Eternal'in beyaz boyalarını çıkarttım. Farklı markalarda beyaz boyalarda mevcut. Ee, beyaz boyalar genellikle üç farklı kategoriyle ayrılıyor. Bu sizin yapacağınız işe göre değişiyor arkadaşlar. Genellikle beyaz boyalar da siyahlarda olduğu gibi pigment oranları düşük, orta ton, yüksek ton olarak değişiklik göstermektedir. Misal Eternal'in üç çeşit beyazı var. Dead White, White, White Night. Şimdi bu üçünün birbirinden ayıran özellikler nedir? Daha çok ışık verecekseniz, soft bir beyaz istiyorsanız Eternal'in Dead White'ını kullanmanız gerekiyor. Çünkü pigment oranı düşük, daha çok böyle sulu bir beyazdır. Eğer ki orta ton bir beyaz istiyorsanız, yani ışık yapmayacaksanız, ben normal bir beyaz kullanacağım diyorsanız o zaman Eternal'in düz white'ını almanız gerekiyor. Ya da ben koyu, sert, daha böyle dövmeye vurduğum zaman belirgin olsun istiyorum diye bir beyaz istiyorsanız o zaman en sert, en yoğun kıvamda pigment oranı en yüksek olan White Night'ı almanız gerekiyor. Radiant'ta da bu düz Radiant White, Radiant Super White, Mixing White olarak üç kategoriye ayrılıyor. Bunun Mixing White'ı genel, yani düz bir beyaz boya değil. Daha çok renkli boyaları açmada, koyu bir maviyi açmada kullanılır. Koyu bir yeşili açmada kullanılır. Burada Radiant iki beyazla aslında karşımıza çıkıyor. Super White ve White. Super White, White'a göre pigment oranı daha düşük, daha çok ışık vermede kullanılır. Eğer ki sert, yoğun bir beyaz tercih ediyorsanız o zaman da Radiant'ın düz white'ını tercih etmeniz gerekiyor. Çeşitli markalarda beyaz boyalar var. Eğer sert beyaz istiyorsanız Fusion'ı, Dynamic'in Heavy White'ını, normal beyaz istiyorsanız Intense'in Snow White Opaque'ını, bu markaları da tercih edebilirsiniz. Yani dünyada farklı ülkelerde çok meşhur, çok güzel işler başaran ünlü artistler mevcut. Yani kimi artist Radiant tercih ediyor, kimi Eternal tercih ediyor, kimi Dynamic tercih ediyor. Bunun kararını siz kendiniz vereceksiniz arkadaşlar. Sadece yaptığınız işe göre ışık verecekseniz ışık beyazı veya net beyaz istiyorsanız ona göre beyaz almanızı tavsiye ederim. Marka tercihi size kalmış. Teşekkürler, hoşça kalın.